Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda hemen sol kümeste saklamış olduğum hayvanları sizlerle paylaşacağım. E, kümesimizde harika anaçlarımız var. E, bütün hayvanlarımı sizlerle inceleyeceğim ve kümesimdeki bugünkü yumurta hasılatımızı hep beraber toplamış olacağız. Öncelikle bütün hayvanlarıma koskocaman bir maşallah bekliyorum arkadaşlar. Hep beraber koskocaman bir aile oluyoruz. Harika yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Destekleriniz beni inanılmaz derecede mutlu ediyor. Çok ayıp, çok ayıp. Video çekerken böyle şeyler yapmayın çocuklarım. Şimdi arkadaşlar yeni hayvanlarımı sizlerle paylaşıyorum. Oğlum bismillah lan. Daldan dala, daldan dala. Ve kümesimizin kapısını açıyoruz. Bismillah. Koskocaman bir maşallah bekliyorum arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Gel. Siz değil, siz değil. Geriye, bas geriye. Çocuklar. Ve karşınızda birbirinden güzel üç dişi bir erkek gümüş zibrit çiftimiz var. Gümüş zibrit takımımız var. Selamını da verdi sizlere. Umarım kavga etmezler. Sizlere göstermek için dışarıya aldım. Kümesleri karanlıktı. Net bir çekim olmazdı diye düşündüm. Kümesimize hayırlı uğurlu olsun bu anaçlarımız. Desenleri görüyorsunuz, maşallah muazzam. Kümeslerine koyarken tek tek sizlerle inceleyeceğim arkadaşlar. Yakından daha net göreceğiz. Birinci kızımızdan başlayalım. Maşallah gerçekten yaradan neler yaratıyor. Harika desenleri olan bir gümüş zibrit kızımız. Sizlerden koskocaman bir maşallah bekliyorum. Şimdi diğerlerini de yakalayalım. Harika bir kız daha yakaladım. O da mükemmel gözüküyor. Allah sizlere de nasip etsin. Şimdi oğlumuzu yakalayalım arkadaşlar. Oğlumuzu da yakaladım. Daha önce de gümüş zibrit besliyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hatta kümesimde yavru olarak almış olduğum on beş tane gümüş zibrit de vardı. Onlar da büyüyorlar. Oğlumuza da maşallah harika gözüküyor. Bu zibrit takımımız fena. Şimdi son kızımızı inceleyelim ve yerlerine koyalım. Son kızımızı da yakaladım. Maşallah maşallah arkadaşlar. Bu yaza, bu sezona bomba gibi geliyoruz. Şimdi sizlere büyümekte olan diğer gümüş zibritlerimi paylaşacağım. Hatta altın zibritleri de paylaşacağım. Şu an inanılmaz tatlı duruyor.
Bu çocuklarımı kümeslerine yerleştirdim. Allah bol yumurtalar nasip etsin, bol civciv çıkımları ve onları büyütmeyi nasip etsin inşallah. Sizlere de bana da. Şimdi arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz kafesimizde iki dişi bir erkek gümüş zibrit yarkamız var. Yaklaşık dört buçuk aylık oldular. İki ay sonra bunlardan da yumurta alacağız inşallah. Onlar da harika gözüküyorlar. Anaç tüyleri çıkınca mükemmel olacak. Yine hala büyümekte olan gümüşlerimiz de var. Evet, bu görmüş olduğunuz kafeste de köşede tünekte bir dişi bir erkek gümüşümüz var. Onlar da yaklaşık iki buçuk aylık. Altınları gösterecektim. Bakın arkadaşlar, dört tane de altın zibritimiz var. Onlar da büyümeye devam ediyorlar. Yaklaşık, yaklaşık üç buçuk aylık. Diğer ispençleri de görüyorsunuz. Onlar da yaklaşık iki buçuk aylık oldular. Onların desenleri de harika. Maşallah. altı tane üç dişi üç erkek yaklaşık dört buçuk aylık olan ispenç yavrularım da burada. Onlar da harika gözüküyorlar. Büyük bir ihtimal kar yağdı horozla üç tavuğu bırakacağım. Diğer iki horozu sahiplendirebilirim. Bilginiz olsun. Zaten yedek horozlarımız kafeslerinde duruyor. Hala yedek olarak. Bir kümeste eğer bir üretim yapıyorsanız tökezlememek için arkadaşlar yedek horoz barındırmanız gerekiyor. İsterse bol miktarda yem yesin, fark etmez. Çünkü anaç horozunuzu kaybederseniz, ölürse internetten yerine horoz ararken çok zorlanıyorsunuz ve aşırı pahalı oluyor arkadaşlar. Yani aramadığınız zaman önünüze bir sürü geliyor, aradığınız zamansa inanılmaz pahalı geliyor. Ben bu yüzden her türümün yedek horozunu yetiştiriyorum. Yine ana kucaklarımız dolu. Ana kucaklarımla ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü üçü de dolu arkadaşlar. Harika hayvanlar var. Detaylı bakacağız. Tünek'te yine porselen kızımız var. O da yumurtaya başladı. Ee, yaklaşık bana on beş tane yumurta verdi diyebilirim. Harika bir tavuk oldu. Altın kızlarımızı görüyorsunuz. Mükemmel gözüküyorlar ve cüce koşinleri de görüyorsunuz. Yan kafesteler. Başka göstermediğim buf zibritimiz burada. Onlar harika bir takım. Arkamda cüce Hintlerim var. bir artı bir olarak duruyorlar. Serama çiftimiz burada. Kümesimiz kaldığı yerden devam ediyor üretmeye arkadaşlar. Sizlere kaliteli hayvanlar yetiştirmeye.
Şimdi hep beraber bugünkü verimimizi kontrol edelim. Ben altın zibrit, e, gümüş zibrit, buf zibrit ve cüce koşinlerin yumurtalarını topladım. Hepsi burada. Üzerlerine yazı yazdım. Folluklarıma yine bakacağım. Bir saat önce toplamıştım. Bu yumurtalarımızı da buraya koyuyorum. Aman kırılmasın çünkü hepsinin sahibi var arkadaşlar. Ee, yumurta yetiştiremiyorum ciddi anlamda. Ama bunun sebebi hem harika hayvanlar besliyor olmam hem de türlerinin örnekleri oluyor olması, standartlara uygun oluyor olması. Ee, Çin bıldırcın viyollerim boş, onlar burada ve onların yumurtaları kafeslerinde. Hemen bir bakalım. Maşallah maşallah burada da var. Aynı şekilde kocaman maşallah. Ve, ve sizlere de koskocaman maşallah. Ee, başka yok mu? Tabii ki de var. Bakın burada iki tane var. Yine burada var. Yine burada iki tane var. Harika bir duygu arkadaşlar. Buraya bakalım. Maşallah burada beş tane var arkadaşlar. üç dişi bir erkek iki günde beş yumurta vermiş. Daha önce altı veriyordu ama aksaklık olabilir. Hiç vermeyebilirler. Canları sağ olsun. Bakın burada da altı tane var. Rengarenk yumurtalar. Helal olsun sizlere çocuklar. Yukarıda da eminim vardır. Harika varlıklar bu Çin bıldırcınları, yumurta yapmadan duramıyorlar. Giderleri çok az ama gelirleri çok yüksek maşallah. Bugünkü verimimiz bu şekilde ve yeni türümüzü de sizlerle paylaşmış oldum. Kümesimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir güzel videoda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.